Oynat, yedek bırak, sat. Hemen başlayalım babalar. Mauro Icardi. Icardi artık kardeşim yaşlanmıştır, gitsin. Sevgilisi zaten boy boy fotoğraflar paylaşıyor. Kardeşim artık senin Süper Lig'de de yerin yok. Seni artık satıyorum ben. Direkt satışa koyduk. Hayda, Haaland geldi. Haaland da babalar kazmanın teki olduğunu düşünüyorum. Sergen Yalçın'a katılıyorum ve Haaland'ı da satıyorum baba. Neymar, Neymar sen de tabii ki de artık yani kariyerinin sonuna geldin. Sen de git orada C S oyna kardeşim. Messi. Messi ölmez abi. Messi yaşlanmaz ya. Messi yaşlanmaz, onu yedek bırakıyorum abi. Messi yaşlanmaz. Benzema. Benzema. Sen de satıyorum kardeşim, yaşlandın. Ama ben dolmasını istemiyorum buranın. Bu yüzden kardeşim seni yedek bırakacağım. Kylian Mbappe tabii ki de oynatılır baba. Mbappe oynatılır. İbrahimovic oynatılır. Bu adamlar oynatılır. Lewandowski, Lewandowski sen ölmüşsün kardeşim. Bayern Münih'te son maçını izledim. Gerçekten yani senin futbolla alakan kalmamış. Barcelona'da Şampiyonlar Ligi maçını izleyenler bilirler. Barcelona'da da bitmişsin. Gerçekte de bitmişsin. Sattım baba seni de. Ve Cristiano Ronaldo geldi. Ronaldo'yu da tabii ki de ben e, kulübede oturtacağım ve son isim ve Vinicius Junior geldi. Abi çok güzel oldu. Herkesin lütfen puanlamasını istiyorum yorum kısmından. Herkesi bekliyorum yoruma. Hoşçakalın.